Yol çok karanlık ya. Camları biraz çekeyim, dondum ya. Selamünaleyküm. Merhabalar. Aga ne kadar çok trafik var ya. Saat 1.56. Saat 01.56. Trafiğe bak. Hacı Osman yokuşu. Ama trafik dediğim böyle duran trafik değil ama trafik sonuçta araba. Araba trafiği. Sileceklere değişmem lazım. Sakin ol lan. Buranın ışıklarını mı kısmışlar ya? Sanki biraz daha aydınlıktı burası. Ben öyle hatırlıyorum. Burada Pulsar'la Hamza ile beraber fotoğraf çekmiştik. İkimizde de Pulsar vardı. Onunki siyah, benimki kırmızı. Güzel motor ya Pulsar. Yeni kasasını bilmiyorum ama hiç kullanmadım. 2017 kasasını kullandım. Bir de bir eski kasası.
Bayağı bir yavaş gidiyor. Niye bilmiyorum. Normal hızımdayım yani ben. 60'la gidiyorum lan. Daha ne olsun. Yavaş. Unkapanı pilavcısı buradaydı değil mi? Aynen. Bak buradan yedik. Dominar vardı bende o zaman. Hamzaların evinden çıktık. Motoru güzel yıkadık, pakladık böyle. Bir saniye. Yıkadık. Fotoğraflarını çektik. Videolarını çektik falan. Çıktık. Hamza'da da şey var. GoPro var. Ama modelini hatırlamıyorum. Kaç sene? 4 sene. 3-4 sene olmuştur olmamıştır yani. Unkapanı pilavcısına kadar video çekiyoruz. Geliyoruz orada pilav yiyoruz. Daha sonra yola çıkıyoruz. Kamera açık değilmiş meğersem yani. Kamera açık olmadığı için de kazamızı çekememiş olduk. Hamza ile beraber bir kaza yaptık. Onda Pulsar vardı, bende Dominar vardı. Oo, yağmur başladı. Yo, bir yerden damladı. Yağmur mu başladı? Bak ileride mesela kaza yaptığımız yeri göstereceğim birazdan bak. Buralar normal geldik yani. Pilav yedik. Şeye gidiyoruz. Sanayi Mahallesi'ne gidiyorduk. Yok, Sanayi Mahallesi'ne mi? Bir yere gidiyorduk işte, hatırlamıyorum tam. Ama güzel ya harbiden. Çok keyifli bir gündü. Sonra zort.
Total. Burası şey, şehit ve gaziler adına herhalde. Öyle bir muhabbet vardı ama tam bilmiyorum. Öyle bir şeydi galiba. Bak nerede kaza yaptım morukçum. Oğlum buralar önceden kaldırımdı bak. Burada bir yerdeydi işte ya. Buralarda bir yerdeydi. Sağ şeritteydim. Aynen sağ şeritte gidiyordum. Hızım ortalama 60-70'tir yani en fazla. Bir tane araba Fiorino bir anda bir kırdı. Sağ arka lastiğinin oradan vurdu. Sağ arka stopun oradan vurdu. Bana vurmasıyla ben zaten direkt düştüm. Başladım sürünmeye. Ondan sonra arkamdan Hamza düştü. O da pulsarla duramadı. ABS yoktu falan filan, lastik kaydı, şart curt. <clears throat> Beraber yolda sürünüyoruz. Geldi yapıştı arkadan bana. Havada yapıştı. Aklım gitti. <laughs> Silecek suyu bitti. Öyle sürüklendik falan filan. Motoru döndüm. Bir baktım. Sürüklenmem bittikten sonra. Motor kaldırıma çıkmış, böyle duruyor amına koyayım. 200 kilo motor. Arabanın fotoğraflarını gördüm. Sağ arka jantı yamulmuş. Lastik yarılmış yanaktan. Muhtemelen koruma demiri vardı sol motorda. Sol taraftan vurunca ben öyle düşünüyorum ki koruma demirinden vurdu. Öyle bir şey yaptı yani. Bayağı bir hasarı vardı araba. Kaporta ezilmişti işte. Benim motorda işte perte çıktı öyle. Falan filan, şasede az bir şey ezik vardı. Normalde kullanılır da işte. Öyle görüldü yani. Hamza'nın motor gidon kolunu kırdı. Onların ayrı ya gidonları. <sighs> Pulsarların. NS'leri. Pulsar güzel motor ama ya harbiden. Çok beğeniyorum o motor. Onunla ben 159 gördüm yanlış hatırlamıyorsam. 159 kilometre hıza çıktığımı hatırlıyorum.
Abi bu ne trafik ya? Normalde bomboş olması gerekirken bu saatte. Hafta sonu da değil ya. Hafta içi bile. Bugün ne günlerden? Salı herhalde. Gültepe Kağıthane Sarıyer. Ford ne o? Escort şey mi? Aynen. Ford Escort Station. Çok güzel araba ya. Çok beğeniyorum. Yavaş git. Mitsubishi Colt. Dur lan. Manyak herif. Ne burası? Metro City AVM. Ben bildiğim kadarıyla en eski AVM diye biliyorum. Daha eskisi de vardır belki. Güzel yer ama ya. Ben beğeniyorum Metro City. Sakin bir yer. Tabii şu anda bilemem sakin midir ama Müslüm Baba burada yatıyor işte. Bizim gönlümüze hasret düşme, şu geçitler hayaller olmasın. Bizi bizden alıp yabancı edenler, şu uzay bile olur utansın. Düşüren kim bu Dillerden dile isyan eder oldum. Şansa kadere. Dayı dur. Aynalar yaşlanmış gösterse bile, yaşanmadan geçen yıllar utansın. Yıllar. Dayı ne girdim be amına. O zımba gibi girdi ya. Düşüren kim bu aşkı dillerden dile, İsyan eden oldum sana. Aynalar yaşlanmış gösterse bile, yaşanmadan geçen yıllar utansın. Yıllar utansın. Pulsar dedik, Pulsar çıktı lan karşımıza. Bu şey ama RS versiyonu herhalde. Aynen. Öyle mi? Aynen. Seni geçeyim kanka ben. Bu neymiş? Polo. Aga nasıl rüzgar var ya. Savuruyor lan resmen. Anlık oldu yani. Şey değil.